Değerli izleyicilerimiz, açıkçası bu yaştan sonra mama yemek gerçekten de çok zor olmuştur. Neyse ki tehlike sona erdi. Ancak izlediğimiz haberlerden şunu da anladık ki bilim şenliği heyecanı her yeri sarmış durumda. Muhabirlerimiz Tercan'da sizler için sokağın nabzını tuttu. Bakalım vatandaşlarımız şenlik hakkında neler söylemişler. İzliyoruz.
Bilim şenlikleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi söz konusu bilimse çok iyi olur yani. Faydası var.
İyi bir eğitim maksadıyla çok hayırlı görüyorum.
Bilim şenliklerinin Tercan'a, ilçemize, gençlere çok şey katacağına inanıyorum. Hem de o kurulun üyesi olmakta gurur duyuyorum. İnşallah Tercan'ımız için faydalı olacaktır.
Güzel şeyler düşünüyorum yani. İnsanlara, millete, vatandaşa faydalıysa iyi bir şey.
Vallahi devamlı başarılarınız olmasını dileriz. Bilim şenliklerinin devamlı ilçemizde hayırlı olmasını ve sizlerin daha başarılı olmasını dileriz.
Birinciyi seyredemedik ama ikinci inşallah seyrederiz. Daha iyi olur.
Bu Tercan'a indiğimde de sağda solda bütün ilanlarda gördüm. Çok da mutlu oldum. Sizlerin ufkunun daha genişleyeceğini, gençlerin bir şeyler yapacağını, Tercan çocuğunun, Tercan gençlerinin memlekete katkı yapacaklarından hiç kuşkum yok. Daha faydalı olacağına inanıyorum. İnşallah muvaffak olursunuz. Bunu amacımız önce ile yayarsınız, ondan sonra da inşallah ülke geneline yayarsınız. Biz de görürüz, duyarız, gururlanırız, mutlu oluruz.
Kutlarım. Çalışmalarınızda da daha başarılar dilerim.
Gibi şeyleri programlayıp yapıp yaptıranlardan Allah razı olsun. Ve her zaman için yanınızda destekliyoruz.
Bilim şenlikleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bilim şenlikleri güzel şeyler, devam etmesini diliyoruz. İnşallah daha ileriye dönük şeyler de olacak.
Böyle bir hizmetin ilçemizde gerçekleştirilmesi ve çocuklarımızın aydınlatılarak bu konudaki projelerin düşüncelerini dile getirmeleri çok mutlu verici bir olay. Ben bu organizeyi sağlayan başta kaymakamlığımız ve belediye başkanlığımız olmak üzere emeği geçen tüm dostlara huzurlarınızda sevgiler, saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum ben.
Düzenlenen şenliklerin Tercan için hayırlı olmasını dilerim. Teşekkür ederiz.
Şenlikleri Tercan'a hayırlı olsun.
Valla Tercan'ımızda böyle etkinliklerin olması çok güzel. İnşallah devamını dileriz.
Böyle faaliyetlerin yapılması bizleri çok büyük gururlandırdı. Bunun devamının getirilmesini sizin gibi güzel gençlerden devamını istiyoruz biz.
Bilim şenliklerinden çok memnunuz halk olarak. Yani istiyoruz onun yapılmasını.
Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Teşekkür ederiz.
Bunları evvela yapanlara çok teşekkür ediyorum. Geç kalınmış bile daha güzel, daha iyi bir şeyler yapılması bizler için iyidir, memnun edicidir.
Bilim şenlikleri çocuklarımız için faydalı ve güzel.
Olumlu projeler çocuklar için daha geliştirici, daha potansiyeli bir çalışma. Devamlı dilerim. Allah hayırlı etsin.
Farklı okullardan öğrencilerin bir araya gelmesi, birbirleriyle kaynaşması çok güzel. Yaptıkları çalışmalar çok ilginç. Geçen yılki şenlikleri gezmiştim. Çok hoşuma giden ilginç şeylerle karşılaşmıştım. Düşünenleri tebrik ediyorum. Tercan için güzel bir çalışma olmuş.
Allah yapandan, şeylerden razı olsun. Çok ilçemiz için çok güzel bir şey.
Merhaba, sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çocuklarımızın ilimle uğraşmasıyla mutluluk duyuyoruz. Tercanımıza hayırlı olmasını temenni ederim. Allah razı olsun.
Bu tip faaliyetlere Tercan'da ihtiyaç var. Herkesten, yapan herkesten Allah razı olsun.
Şöyle ki gençler bu projeler kapsamında yeni bir projeler öğrenecekler, yenilikler görecekler, değişik insanlar tanıyacaklar, yeni bir kaynaşma ortamları olacak, birliktelik sağlanacak, öğretmenlerle diyalogları daha iyi olacak, öğretmen-veli ilişkileri daha düzeyli, daha seviyeli, daha bir tatlı bir hal alacak. Yani bu bilim şenliklerinizin Tercan'a çok büyük katkıları olacağına ben sonsuz inancım tamdır.
Evet kıymetli izleyicilerimiz. Bir Mama Hatun ana haber bülteninin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bize ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın.